Arkadaşlar, Altay'la birlikte eskiden tavşanı da kafese koyduk. Ve burada Cheetos yiyoruz. Babaannemiz de burada. Bakın Cheetos'a.
Karpuz da yedik.
Karpuz da yiyoruz.
Tamam. Hadi yiyin, afiyet olsun.
Bakın size tavşanı göstereyim arkadaş. Ha? Her videoda tavşan çekiyorsun demeyin.
Bakın gelin çabuk.
Çekmiyorum vallahi. Her videoda yumurta gibi burada oturmuş arkadaşlar. Bakın. Şimdi kalkıyor. Bakın arkadaşlar, suyu da burada. Yine buldu. Ağzı yüzü cam olmuş.
Hadi gelin tamam.
Cam olmamış ki. Ondan sonra geliyoruz. İçine koşuyoruz. Bir de siz arkadaşlar, dün zaten bir tane video daha atmıştım. O da çok güzeldi. O seyri de unutmayın asla. Ben hadi gidiyorum. Altay'la Cheetos yemeği. Bay bay.